İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Türk Ocakları İstanbul Şube Yönetimi birlikte düzenlediği bir İslam konferansı oldu. Bugün de devam ediyor. Dün bitti sanırım. Açılışını birlikte yaptınız CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Canan Kaftancıoğlu ile birlikte. Hemen akabinde Genel Merkez tarafından İstanbul Şube Yönetimi görevden alındı. Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında bir takım açıklamaları oldu Kemal Kılıçdaroğlu Marx'tan alıntı yapmasına ilişkin. Siz bütün bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, tabii üzüntüyle takip ettim. Açıkçası bazı kurumlar vardır, topluma mal olmuştur. Toplumun farklı kesimleriyle bağ kurmuştur. Ve uzun yıllara süren bir hizmet alanı olan bu tür sivil toplum kuruluşlarının varlığından kimin ne zaman haber aldığını ya da nasıl işbirliğinde olduğunu bazen kimse bilemez. Yani örneğin 110 yıllık Türk Ocağı'yla benim de bir bağım olmuş olabilir. Benim de yakınlarımın geçmişte içinde olduğu bir ortam olabilir. Olabilir derken tahminen elbette konuşmuyorum, mesaj veriyorum buradan. Ve dolayısıyla benim ruhumda da saygın bir yeri vardır, olabilir. O bağlamda kimse bulunduğu koltuk üzerinden yargıçlığa, savcılığa kalkmasın. İnsanları yargılamaya kalkmasın. Bu tür kurum ve kuruluşlar, hele hele adı Türk Ocağı olduğu bir yerde, o iki önemli kavramı taşıdığı bir yerde, bu ülkenin sınırları dahilinde her yerde hizmet etmelidir. Herkese sesini duyurmalıdır. Bizim gibi kurumlar ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu tür sivil toplum kuruluşlarına, saygın sivil toplum kuruluşlarına hizmet ederler, destek olurlar, ortam sağlarlar ve orada gelirler, bu çalışmalarını yürütürler. Yapılan iş ve işlem böyle bir işlem. 2016'da aynısı yapılmış. O dönemde de yine Cumhuriyet Halk Partili olan Kartal Belediyesi ile süreç yürütülmüş. Yani 6 sene sonra mı uyandı acaba diye düşünüyorum. Siyasi konjüktürün ya da siyasi söylemlerin etkisi altında mı kalındı diye acaba düşünüyorum. Bakın, benim Türk Ocağı'na faydalarım olmuştur. Kimse bunu bilemez. Belki farkındadırlar, değillerdir. Merkezine de faydalarım olmuştur. İstanbul gibi. Başka yerlere de faydalarım olmuştur. Yarın da olacaktır. Yani bu kararın altında ezilirler. Ezildiler de zaten. Bence ezildiler. Sesleri bile çıkamayacak bu saatten sonra. Yaptıkları işlemle hamle bile yapmamaları lazım. Kendilerine bir çeki düzen vermeleri lazım diye düşünüyorum. Bu bağlamda siyasetin etkisi altında kalmasınlar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türk Ocağı'na gösterdiği hassasiyeti ben şahidiyim. Bir başka genel başkan gösterse Türk Ocağı bugün çok daha rahat, çok daha huzurlu yerlerde olurdu.